Merhaba arkadaşlar. Mehmet Ali ustamız bizden almış olduğu ürünle bir sistem yaptı kendisine. Elektrikli çit. Şöyle. Ara ara elektriği verip bırakıyor. Ağaç tikleri dikmiş. Adam o kadar dikkatli ki ziftle ya da yanık yağıyla ağaçları bile şey yapmış. Şöyle gidiyor. Ustamızın tropikal bahçesi. <laughs> Burada her şey organik. Mehmet Ali Ustam.
Evet.
Bahçen güzel maşallah. Burası giriş kapısı. Yaylı sistemi getirip buraya taktı mıydı? Bu tarafa elektrik geçiyor. Her türlü uyarı levhaları var. Mehmet Ali Ustam bize bunu layık gördü artık. Organik. Böyle olanları yiyin arkadaşlar. Her yeri düzgünse yemeyin. <laughs> Mehmet Ali Usta.
Efendim.
Şunlar ne abi?
Onlar yağlı kazık abi.
Yağlı kazık mı?
Evet.
Abi adamı korkutuyorsun ya.
Baktın mı abi şeye?
Baktım abi, maşallah kütür kütür abi salatalık.
Sen yok.
Abi kazıklardan uzak duralım, dikkat edin.
Efendim.
Hadi Mehmet Ali Usta. Yanlışlıkla bari bir dokan. <coughs> Ya dalga geçme. Abi dokunsana.
Başlat.
Korkma ya.
Ama bitiyor ya. Vurmadım. Ayakkabı buldum ama.
Şey, öbür tarafa.
Dur dur lan. Ayağımda iş güvenlik ayakkabısı olmasına rağmen Mekap elektrik geçirmez 31.500 dayanıklı, yine de bayağı bir hissettirdi. Mehmet Ali Usta, bir faydasını görüyor musun? <laughs>
Bakacağız.
Hayırlı olsun abi.
Sağ ol.